Allah'ım bitmesin, bitmesin bu rüya. Sonunda evlilik olsun olurum ya. Allah'ım bitmesin, bitmesin bu rüya. Sonunda evlilik olsun.
Oo. Çok güzel bir hareket. Dün o sana hediyeleriyle, çikolatalarla geldi. Sen de Türk lokumu hediye ediyorsun.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim, afiyet olsun.
Bu hediyeleşme neyin başlangıcı?
Teşekkürler.
<laughs> Yok, bir şeyin değil hem. Yok vallahi yemedim, bir sefer yemedim hiç.
Yarısını da yemiştir diyorlar.
<laughs> Yemedim.
Aç da yiyelim bari.
Olur.
<laughs> Adamın hediyesine göz koyduk ama.
Size de alayım yarın. Daha alayım.
İstemez. İstemez.
Kıskandınız mı?
Yok canım, şaka yapıyorum. Yok canım. Açsan olur ama.
Sizin olabilir. <laughs> Tamam, açayım o zaman.
Yok yok, açma açma.
Niye?
Aç aç iyi.
Ay, rezillik ya.
Şimdi bunun açması da daha zor mu?
Yok yok annem, ben reklam arasında alırım. <laughs> Canlı yayında belli olmasın.
Açıyorum abi.
Bak Mehran, yok yok açma. Ben reklam arasında seni bulacağım. Neredesin sen? <laughs> Siz şu arkadasınız değil mi?
Abi açmak istiyorum.
Ben oraya gelirim. Sen hiç merak etme. Yorma kendini.
Tamam.
Tamam, reklam arasında. Tamam.
Açmak istiyorum da açılmıyor.
Bak o köşede buluşalım, köşede.
Ah.
Ne oldu, kararınız nasıl? Oğlum açma, cızırtı oluyor yayına. Yönetmen sonra bana dırdır ediyor.
Öyle mi? Tamam.
Hep böyle yapıyorsun diyor. Ne olur lokum mu?
Tamam.
Ne olur lokum mu? Ya ekip olarak normal değiliz. Nasıl görüşme?
Görüşme iyiydi ama olumsuz ve hani bunun da başlangıç değil.
Ya neden lokuma bakarak konuşuyorsun?
<laughs> Yok, başlangıç değil. Buraya kadar gelip zahmet etti ve çok ince olarak bana İran tatlısı getirmişti.
Yok canım.
Ben de onun karşılığında hani
Teşekkür ederim, sağ olun.
öyle bir şey yapayım dedim ama
Teşekkür ederim.
Kararlar olumsuz.
olumsuz. Evet.
Peki. Mehran'a Merve olumsuz dedi ama uğurlamayacağım sizi. Merve'nin programa ilk geldiği zaman en büyük isteklerinden biri de sınava hazırlanmaktı. KPSS sınavına hazırlanmaktı. Artık hafta sonu cumartesi pazar günleri onu sosyal hayat değil çalışma hayatı bekliyor. Ders çalışacak. Sınav ne zaman?
27 Eylül'de daha var.
27 Eylül'e kadar da Allah nasip ederse hazırlanacak. İnşallah biz de onun kazandığı günün haberini alırız. Bu durumda artık eş adaylarına şöyle bir soru soracak. Evlendiğim zaman çalışmama ne dersin? Hayır diyen olursa damat adayı yandı. Bir gidelim bakalım tekrar okul günlerine nasıl geri döndü?
Ben Merve'nin Türkçe öğretmeniyim. Biz bugün Merve ile ilk dersimizi yapacağız. Onu KPSS'ye hazırlayacağım. İlk konumuz ses bilgisi olacak. Başlayalım mı Merveciğim?
Geliyor şeklinde olur. Daralma olur.
Merveciğim, uzun zamandan beri KPSS sınavına hazırlanmak istediğini söyledin ve bugün de ilk Türkçe dersini aldın. Nasıl geçti bugün dersin öğretmeninle birlikte?
Dersim çok keyifliydi ve öğretmenimi de çok sevdim. Çok da güzel anlatıyor. Hayırlısı inşallah güzel olacak daha her şey. Matematik dersi için heyecanlıyım ama matematiğim birazcık kötü. <laughs> Bu konuda birazcık da tedirginim. Ama onu da öğretmenim sayesinde inşallah yani güzel olacak benim için.
Peki hangi mesleği icra etmek istiyorsun?
Ben stajımı da okulda yaptığım için öğrenci işlerinde masa başı olarak çalışmayı istiyorum. Mesleğimi elime almak benim için güzel olacak. Hani evlenmiş olsam bile hani bu kendi ayaklarımın üzerinde durmam demek.
Aldım, teşekkür ederim. Tamam, bir tane daha alayım. Alkışlarla uğurluyorum.
Tebriz'den de size saygılar, selamlar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben de aldım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, alkışlarla uğurluyorum sizi.
Yokluğun bana yetmiyor.